Kendini tamamen olmadığın bir insan olarak gösteriyorsun. Tabii ki de arkadaşlarına gezebilirsin. Evet, mini etek de giyebilirsin. Gece kulübe mi gitmek istiyorsun? Git. Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz canım ya? E tabi ister istemez ilişki başlayınca da asıl yüz ortaya çıkıyor.
Yavrum artık ben takılacağım şeyleri geçtim. Ciddi ilişki istiyorum başta. Öyle kız arkadaşlarım falan yoktur. İçkim falan yok. Dışarı çıkma gibi bir huyum yok falan. Mesajlara geç cevap verme gibi asla bir huyum yok. Yani saçmalama istersen. Küçük sürprizler falan yapmayı severim. Tam çıkılası bir
İşte Türk erkeğinin kanayan yarası. Sanki anasını ağlattığımın eyleminde bir tek erkek zevk alıyor. Hele bir de kezbanına denk geldiysen hani her şeyi isteyip de uğraştırayım da değerli olsun. Zaten ilişki sırasında çıkıyor değerin ortaya.
Belki inanmayacaksın ama çok güzel yemek yapıyorum. Öyle yani geçen yani misafirler geldi. Bir yemek yaptım. 20 parmağını yedi. <laughs> Ayak parmaklarını da yedi de.
Geçen var ya, benim uçakla helikopter havada çarpışmış, benim yatın üzerine düşmüş. Bu aralar kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bana biraz sarılsana, biraz da öp, biraz daha sarıl. Ağlayacağım da, duygusal anlar geçiriyorum.
Düzgün bir erkek ikna etmek için çabalamaz. Düzgün bir kadın ise zaten ikna olmak için çabalamaz ve o da ikna etmek için çabalamaz. Düzgün bir ilişki için ikna olunmasına gerek olmaz. Zaten düzgün bir ilişki de olmaz. İlişkisi olanın herkesin...
Aslında ilişkiye ikna etmiyor. Güvenebileceğine ikna ediyor. Eğer zamanda darbe yemişse güvenebileceğine ikna olması gerekiyor. Sadece bu. Yoksa ilişki iki taraflı yaşanan bir şey. Birinin bir tarafı ikna etmesine gerek yok. Sadece güven problemi, başka bir şey değil.
Maalesef. Şöyle mutlu oldum, böyle mutlu oldum. Şuralara gideceğiz, bunları yaşayacağız. Hani bir söz vardır, birçok yerde kullanırlar. Birçok sorunumuz da olacak, çok kötü şeyler de yaşayacağız. Ama ben hep senin yanında olacağım diyen lazım.
Ya sen bana evet dersen her şey çok güzel olacak. Sen şöyle dersen böyle olacak, sen böyle dersen böyle olacak. Arkadaşlar sonuç yine o insan öküz oluyor, yani öküzlükten vazgeçmiyor. Çok ikna edildim ama kandım bir kere, ne yapayım. İşte bütün bunlar hep bir kahve sözüyle başladı. Yani aynı tas aynı hamam.
Beni niye kimse ikna etmeye çalışmıyor ya? Hayır bak, ilk başta ayıya dayı dersin. O muhabbeti anlarım da. Bana niye en başta hemen ayı diyorsunuz? Niye hiç ikna etmeye çalışmıyorsunuz? Niye benim için çabalamıyorsunuz? Ah,
Ya sanmıyorum 2,5 milyar maaşın benim aracımın mazotunu edebileceğini. Mesela arabayı, evi falan üstüme yapman <laughs> lazım. Çünkü program evlilik programı değil, tapu ve kadastro.
Şimdi her kız alışveriş manyağı, süslenip püslenme özentisi, kıyafetine önem veren, kıskanılmayı seven, sıkıya gelmeyen zannetmeyeceksin. Bir de bunlar yapmayan kızlarımız var bizim. İkisini karıştırırsan eğer...
Ya normal şartlarda bizim yanımızda öküz olup kızı ayarlamaya çalışırken ikna etmek için kanatlanıp meleğe dönüşen insanlar gördüm ben ya. Ya adam bildiğin göt yani. Göt ya. Kızı ikna edebilmek için melek oluyor. Bu kalemin musun kardeş?
Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçerdi değil mi? Çok güzel yemek yaparım. Hı? Yemedi mi? Çok güzel ütü yapıyorum. Ütüsüz asla evden çıkmaz.
Olmaz mı? İyice şaşırdınız siz ya. Sizin ikna çabanızda değil kendisi gelmeli.
Ben mesela hayatta sevgilimin hayatını kısıtlamam. Arkadaşlarıyla, kız arkadaşlarıyla, erkek arkadaşlarıyla her türlü görüşebilir. <laughs> Benlik hiçbir sıkıntı yok. Hayatı benden ibaret değil sonuçta. Bunlar benim manitamın flörtleşirken söylediği sözlerdi. Şu an evden çıkamıyorum.
Şimdi şöyle, bazı şeyler ne kadar çabalasan da olmaz. Çünkü şurasının çarpması lazım. Bazen de azimli sıçan duvarı deler olayı var tabii ki. Çaba çaba çaba. Baktın o kız sende ya da o erkek. Ama ben de ufak bir kıpırtı olması lazım ki o insanı tanıyabileyim.
İşte ben hep o aşamada kaybediyorum.
Hissetmiyorsanız da oylamayın.
Çünkü domuzum, hiçbir şey söylemiyorum. <laughs> Karşımdaki bir şeyler söyle, ben bakıyorum. Çünkü bencilim, üzülmek istemiyorum, üzülmüyorum.
Ya ben de aksine iyi yönlerimi göstermektense ilk önce kötü yönlerimi gösteririm. Çünkü ilişkinin ilerleyen kısımlarında insan sizin iyi yönlerinizden rahatsız olmaz. Fakat uzun bir zaman sonra kötü yönlerinizi fark edip sizden soğuması çok daha acı verici bir şeydir. O yüzden ben direkt böyle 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 diye kişiyi uyarırım. Ki en sağlıklısı.